Kırk sene önce buraya bir adam indi. Tek başınaydı. Koca dünya kulağına yapamazsın diyordu.
Şimdi bu arkadaş böyle bir, bu arkadaş bir defa belediye başkanlığını öyle Ankara gibi büyük şehirde yapacak kapasiteli birisi değil.
Ona buradan giremezsin dediler.
Ankara'da belediye başkanı olacağım ve Ankara'yı da yöneteceğim.
Geçtiğimiz dakikalarda Mansur Yavaş
bugün mazbatasını aldı.
Makam odasına ilk adım attı. Ankara içinde yeni dönem.
Mansur Yavaş.
Girdi.
Yazılı olarak cevap vereceğim.
Lütfen ben konuşacağım. Bu üslup üslup değil, reddediyorum diyorum, ayıplıyorum.
Ben de seni reddediyorum. Ben sana söz vermedim. Konuşamazsın.
Ben sözlere geliyorum. Hani otuz bin kişi atıyorduk, P K K'ları dolduruyorduk. Ne oldu? Açsana ağzını şimdi. Ne oldu?